Herkese merhaba. Bugün Dolby Surround ses oluşturucunun verdiği iki tane hatayı çözüme kavuşturacağız. Bu hatalardan dolayı Dolby Surround ses oluşturucu açılmıyor ve bundan dolayı laptopumuzda, bilgisayarımızda uygun ortamlara göre ses düzenlenmiyor ve ses sabit olarak birazcık hani gürültülü olarak çıkıyor diyeyim. Çünkü Dolby ses oluşturucusu, ses düzenleyicisi cidden işe yarayan bir program. Müzik, film bir şeylere göre bilgisayarın sesini sanallaştırıyor, surround ayarını yapıyor. Ondan dolayı program cidden önemli. Bu sorunu ben de yaşadım ve araştırarak çözümüne ulaştım. Bu da sizinle 2020 yılında güncel olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü internetteki videolar da eski. Evet, oluşan hatalarımıza bakarsak Dolby'yi açtığımızda böyle bir hata karşımıza çıkabiliyor. Sürücüye erişim sırasında bir hata oluştu. Devam ederse bilgisayarı yeniden başlatın ya da sürücüyü yeniden yükleyin. Ya da bu şekilde çıkabiliyor hata karşımıza. Hemen bu hatanın çözümüne gelirsek ilk olarak aygıt yöneticisine geliyoruz. Aygıt yöneticisine geliyoruz. Buradan ses, video ve oyun denetleyicilerine tıklıyoruz. Buradan da en alttaki Realtek ile başlayan ses sürücüsünü cihazı kaldıra basıyoruz. Cihazın sürücü yazılımını sile basıp kaldıra basıyoruz. Ben bu uygulamayı gerçekleştirdiğim için şu an tekrarlamıyorum. Ama dediğim gibi bu sürücüyü, yani Dolby ile alakalı olan tüm sürücüleri buradan kaldırmamız lazım. Yani Realtek'i buradan kaldırıyoruz. Cihazın sürücü yazılımını sile basıp kaldıra basıyoruz. Evet, sonrasında denetim masasına gidiyoruz. Denetim masasından program kaldır veya değiştir menüsü altında Dolby ile ilgili herhangi bir program varsa buradan kaldırıyoruz. Evet, bu işlemlerden sonra en önemli nokta bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve bilgisayarımızı yeniden başlattıktan sonra sıradaki işleme geçiyoruz. Evet, sonraki işlem olarak bilgisayarımızın ses sürücüsünü bilgisayarımızın kendi sitesinden gidip indirmemiz gerekiyor. Eğer bilgisayarınızın markası farklıysa siz de bilgisayarınızın kendi sitesine gidip bunu indirebilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla Dolby sadece Lenovo'larda kullanılıyor. Tam da emin değilim. Dediğim gibi eğer farklı bir durum varsa da bilgisayarınızın kendi sitesine gidip oradan kendinize uygun driver'ı, ses driver'ını yükleyebilirsiniz. Evet, buraya ilk başta seri numaramızı yazıyoruz bilgisayarımızın.
Bu da laptopunuzun altındaki bilgi fişinde ya da masaüstü bilgisayarınız kasanın arkasında bulabilirsiniz. Bu şekilde otomatik bulabiliyor ya da manuel olarak da aratabilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Ürünlere göz at diyerek şuradan aşama aşama gidip de bulabiliriz. Ancak direkt buraya yazarsak kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Evet, yazılımlar kısmına geliyoruz. Manuel güncellemeye basıyoruz ve ses sürücüsüne geliyoruz. Buradan gördüğünüz üzere ses sürücümüzün en güncel hali ve bilgisayarımız için uygun olan halini buluyor buradan. Onu da buradan indire basıyoruz. Dosyayı kaydediyoruz. Evet, ben daha önce dosyayı indirdim. Gördüğünüz üzere bunu açıp normal bir şekilde kurulum adımlarımıza devam ediyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Install'e basıyoruz. Sonra Next'e bastığımızda yüklemeye başlıyor ve ses sürücümüzü kuruyor. Benim yüklü olduğu için şu an kurmuyorum bir daha. Hemen Dolby'min açık olduğunu da şuradan göstereyim tıklayıp. Evet, gördüğünüz üzere Dolby Surround ses oluşturucumuz çalışıyor. Aynı sorunu ben de yaşadım. Bu şekilde çözdüm. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz, video işinize yaradıysa aşağıdaki like butonundan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim için çok önemli. Bilgisayarla ilgili her türlü sorunuzu aşağıda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.